Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. on iki tane bab, üç harfli fiiller üzerine ilave kılmak için kendi içinde ilave edilen harf sayısına göre üç kısımdı. Birinci kısım bir harf ilave ediliyordu. Üç babtı. İkinci kısım iki harf ilave ediliyordu. Beş babtı. Şimdi üçüncü kısım. Ennehu thalithu ve huve ma zide fihi selâsete ahrufin ale sülasiyyi ve huve erba'atu ebvabin. El babul evvelu istef'ale yestef'ilu istif'alen mevzunuhu istahrace yestahricu istihracen ve alametuhu en yekune madihi ala sitteti ahrufin bi ziyadetil hemzeti ve sini ve ta'i fi evvelihi ve binauhu litta'diyeti galiben ve kad yekunu lazimen. Misalul müteaddi nahvu istahrace zeydunil male ve misalul lazimi nahvu istahracet tinu ve qile li talebil fi'li nahvu estağfirullah'a. Şimdi kırık manasını vereceğiz. Ennevu nevi, öyle nevi ki es-salisu üçüncü olan nevi. Ve huve bu üçüncü nevi ma ol bir nevidir ki ol bir tür ki zide ilave kılındı. Nerede? Fihi kendisinde. Ne ilave kılındı? Selâsetu ahrufin üç harf ilave kılındı. Ne üzerine? Ala ale sülâsiyyil mücerradi. Üç harfli fiiller üzerine. Ala üzerine sülâsiyi üç harfler el mücerradi soyulmuş olan üç harfli fiiller üzerine ilave kılındı. Ve huve bu üç harfli fiil ve huve bu üçüncü nevi erbaatu ebvabin, erbaatu dört ebvabin babtır. El babu bab, öyle bab ki el evvelu birinci olan bab. Vezni nedir? İstef'ale, yestef'ilu, istif'alen, istef'ale, yestef'ilu, istifalendir. İstef'ale mazi, yestef'ilu muzari, istif'alen mastardır. Mastar istifal olduğu için bu babın ismi istifal babıdır.
Mevzunuhu istifal babının karşılığı nedir? İstahrace, yestahricu, istihracen, istahrace, yestahricu, istihracendir. İstahrace mazi, yestahricu muzari, istihracen mastardır. İstahrace istifale gibi, yestahricu yestef'ilu gibi, istihra, istihracen, istifalen gibidir. Harflerin sayısı ve harekelerin birebir aynısı olma yönünde. Ve alametuhu istifal babının ayırt edici özelliği nedir? En yekune olmasıdır. Neyin olmasıdır? Madihi istifal babının mazisinin olmasıdır. Ne üzerine olmasıdır? Ala sitteti ahrufin altı harf üzerine olmasıdır. Ala üzerine sitteti altı, ahrufin harfin çoğulu. Altı harf üzerine olmasıdır. Ne sebebiyle? Bi ziyadetil hemzeti, hemzenin ilave edilmesi sebebiyle, hemze harfin ismi. Ziyade ilave, bağdan da e, sebebiyet manası anlaşılıyor. Hemzenin ilave edilmesi sebebiyle daha ve sini, sinin ilave edilmesiyle daha ve ta'i, ta'nın ilave edilmesiyle nereye? Fi evvelihi istifal babının mazisinin başına. İstifal babının, babının mazisinin başına hemze, sin ve ta'nın ilave edilmesi sebebiyle mazisinin altı harf üzerine olması istifal babının ayırt edici özelliğidir. Bunu uygulayalım. Haraca fiili mazi, ha fail fiili, ram aynel fiili, cim lamel fiilidir. Yani üç harfli fiillerde sıralama böyle oluyor. Başına hemze, sin, ta getirilerek haraca istahrace oluyor. Haraca çıktı, istahrace çıkardı. Şimdi ve binauhu bu istifal babının kuruluş nedeni. Yani üç harfli bir fiile, bir, bir fiilin başına hemze, sin, ta getirilerek oluşturulan bu istifal babı niçin oluşturulmuştur? Littadiyeti geçişli fiiller içindir. Galiben çok kere. Vakat yekunu bazen oluyor bu babın kuruluş nedeni niçin olur? Lazimen geçişsiz fiiller olur. Misalul müteaddi geç, istifal babından olduğu halde geçişli fiilin örneği ne gibidir? Nahvu gibisidir. İstahrace zeydunil male, istahrace zeydunil male gibidir. İstahrace çıkarttı. Kim? Zeydun Zeyd neyi? El male malı. Bu haraceydi. Hemzesin ta getirildi. İstahrace oldu. Ee, özne Zeyd'dir. Çıkartılan male Zeyd'in çıkartma işi malı etkilemiştir. Yani bu küçükbaş hayvanlar herhalde mal deniliyor.
Ve misalul lazimi e, istifal babından olduğu halde geçişsiz fiilin örneği nedir? İstahcarat dinu, istahcarat dinudur. İstahcara taşlaştı ne? Etdinu çamur. Çamur taşlaştı. Burada sertleşti. Yani burada lazım bir fiildir. Geçişme, geçiş yoktur. Şimdi vakile bu babın binası için denildi. Ne denildi? Li talebil fiili istek içindir denildi. Eğer bu hani istifal babı ist talep için olsa örneği nedir? Nahu estağfirullah'a estağfirullah'dır. Yani ben Allah'tan mağfiret diledim. Diliyorum. İstifal babının topluca bir özeti. on iki tane bab üç harfli fiiller üzerine ilave kılınmak içindi. Bu on iki babın bab kendi içinde ilave edilen harf sayısına göre üçe ayrılıyor. Bir harf ilave edilen, iki harf ilave edilenler, üç harf ilave edilenler diye. Bir harf ilave edilenler üç tane, üç bab, iki harf ilave edilenler beş bab, etti sekiz. on ikiye tamamlamak için üç harf ilave edilenler de dört harftir. Şimdi dört babtır. Birinci babın vezni istefale, yestefalu, istifalen, karşılığı istahrace, yestahricu, istihracen. Ayırt edici özelliği mazisinin başına hemzesin ta'nın getirilmesiyle mazisinin alt harf üzerine olması istifal babının ayırt edici özelliğidir. İstifal babı çok kere geçişli fiiller içindir. Az kere lazım fiiller içindir. Geçişli fiillerin örneği istahrace, istahrace zeydunil male, istahrace çıkarttı. Kim? Zeydun zat neyi? El malı, male, malı çıkarttı. Hayvanları çıkarttı. Lazım fiil nedir? İstahcarat dinu, istahcara taştan, taşlaştı ne? Dinu çamur sertleşti. Bu da lazım fiilin örneğidir. Bazı alimlerimiz ise bu babın binası fiili istemek içindir demişler. Örnek olarak da estağfirullah'a bu kelimeyi göstermiştir. Estağfirullah'a ben Allah'tan mağfiret diliyorum manasındadır. Kıymetli kardeşlerim, istifal babının mana müzakeresinin sonuna gelmiş bulunmaktayım. Umarım bize ayırdığınız zamana değmiştir. Kur'an-ı Kerim'in manasını merak edip detaylara girmeden basitçe öğrenmek isteyen kardeşlerimiz için hem derslerini hem de uygulamalarını yapıyoruz. Üç kitabın mutlaka okunması lazım. Emsile Bina Avamil. Biz bu kitapların derslerini yükledik, yüklüyoruz. Daha güzel bir şekilde. Ve e, ayette uygulama yaparken bu üç ayete, bu üç kitaba bağlı olarak kelime olarak emsileyi kullanacağız. Fiiller olarak binayı kullanacağız. İrab yönünden de hareke verme yönünden de avamil kullanılacak. Uygulamasını yapacağımız için e, bu kitapların manasını da yüklüyoruz. E, bu yolda yürümek isteyen kardeşlerimiz bu üç kitabı mutlaka bilmek zorunda. Daha e, net bir kaynak olması açısından.
Bunda önemli olan şey şu, biz bu derslerin kalitesini artırmak istiyoruz. E, faydalanıyorsanız en azından beğenerek bu faydanın olduğunu gösterebilirsiniz ama daha da faydalı bir hale getirmek isterseniz, derslerin kalitesine katkı vermek isterseniz her bir müzakerenin size olan etkisini bize bir en düşük, beş en yüksek olmak şartıyla not vermenizi talep isteriz. Hani bir görüş beyan etmeniz bizim için önemli. Not demeyelim. Bu geçiş için değil de size olan etkisini bize numaralandırarak verebilirsiniz. Ve nedenini de açıklarsanız beğenilen yönlerin kalmasını, eksik olan veyahut da düşük almasına sebep olan noktalara dikkat edip o noktanın da daha kaliteli bir hale getirmesine gayret etmek istiyoruz. Dönüş yapan kardeşlerimize şimdiden teşekkür ediyorum. Müzakerelerden vaktinde haberdar olmak isteyen kardeşlerimiz zil, zili aktif hale getirebilir, açabilir. Bir sonraki müzakeremizde buluşuncaya kadar her nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsanız tüm sevdiklerinizle beraber Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.